Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, inşaat sektörüne ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Sektördeki sorunlara ve 2025 yılında yaşanan zorluklara dikkat çeken Başkan Çelik, malzeme fiyatlarının artması ve faiz oranlarının yükselmesi satışları olumsuz etkiledi dedi. Başkan Çelik, ayrıca sektör temsilcilerinin beklentilerini de ifade etti.
Bütün sektörlerde olduğu gibi maalesef inşaat sektörümüzde de yaklaşık 3 yıla varan bir süredir sıkıntılar yaşanmakta. İşte pandemiyle başlayan süreç, daha sonra işte depremler, krizler inşaat sektörümüzde maalesef şu anda sıkıntılı. Tabii bunda fiyat artışlarının engellenememesi, yüksek enflasyon, işçiliklerdeki artışlar, konut kredisinin halen daha uygun bir şekilde çıkmış olmaması da inşaat sektörümüzü etkiliyor. Yaklaşık 400 kalemden oluşan inşaat sektörümüz büyük bir alanı kapsıyor aslında. Büyük bir iş gücünü kapsıyor. İstihdam açısından çok önemli. Ama 3. yıla giriyoruz. Hızlı bir şekilde eğer inşaat sektörümüz krediler olarak uygun kredi oranlarıyla enflasyonun belli bir şeye çekilmesi sağlanamazsa gerçekten çok sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Tabii bu müteahhitler açısından belki yüksek artışlar nedeniyle satışlar da yükseliyor ama tüketici açısından da zor bir dönem. Büyük enflasyon sebebiyle tüketici de artık daire almakta, konut almakta, iş yeri almakta zorlanıyor. Bunu biz büyüklerimizden rica ediyoruz. Bir an önce uygun kredi oranlarının çıkarılması inşaat sektörünü ve tüketicileri rahatlatacaktır. İnşaat sektörüne bir ivme getirecektir. Isparta açısından konut açığı var mıdır? Şehir nüfusumuz biliyorsunuz artmıyor. İl nüfusumuz artmıyor. Merkez artıyor. Tabii bu beldelerden, ilçelerden göç nedeniyle merkez nüfusumuz devamlı artıyor maalesef. Aslında isterdik ki il nüfusumuz artsın. Ama merkez nüfusu artınca da tabii ki konut ihtiyacı da artıyor. Dışarıdan gelenler küçük, büyük, eski, yeni konut ihtiyacı duyuyorlar. Bu yüzden de satışlar biraz hareketlilik yaşatıyor o konuda. Malzeme fiyatlarında mutlaka denetlenmesi lazım. Yani hızlı fiyat artışlarına, afaki fiyat artışlarına biz karşıyız. Gerek Ticaret Sanayi Odası olarak, gerek müteahhitler olarak.
Eksper fiyatlarının da yükseldiğini söyleyen Başkan Çelik, 2026 yılında inşaat sektörü için bir düzenleme bekliyoruz dedi.
Eksper fiyatlarımız çok had seviyelerde. Yani 4 milyonluk, 3 milyonluk bir eve bir eksperimiz gidecek. Biz tabii ki hiç kimsenin kazancına karşı değiliz ama yaklaşık 30 milyona varan bir eksper değeriyle karşılaşıyor. Bu da bana göre tüketicilerimiz için, kredi kullanan arkadaşlarımız için, sanayide işte ipotek verecek, kredi kullanacak çeşitli kesimlerimiz için sıkıntı yaratıyor. Bu eksper fiyatlarımızın da belli bir oranda güzel bir seviyeye indirilmesi bizim temennimiz. Bu da gerek sektörü gerekse tüm sektörlerimizi maalesef kötü etkiliyor. 2026'da inşallah ben bu kredi düzenlemeleriyle, uygun konut kredisi oranlarıyla inşaat sektörünün düzeleceğine inanıyorum. Çünkü uzun süredir kriz yaşıyor. Tüketicilerimizin eğer şu anda alıma yönelik bir hazırlıkları varsa bir an önce değerlendirmelerini tavsiye ederim.